Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Amerikan Devlet Başkanı Donald Trump. Trump her zaman böyle şaşırtan çıkışlar yapar. Ben artık şaşırmıyorum. Çok net söyleyeyim. Bu ikinci dönüşünde hiç şaşırmadım. Çünkü birinci döneminde Trump'ı çok iyi gözlemledim. Yani gözlemlediğime inanmıyorum lafını demiyorum. Çok iyi gözlemledim. Trump çok iyi bir poker oyuncusu, Amerikalı kovboy, sığır, at çobanı veya sığır çobanı. Gerçekten çok iyi bir poker oyuncusu. Blöf yapıyor, zarf atıyor, karşı tarafa yediriyor. Ondan sonra masaya yumruğunu <laughs> veriyor, istediğini koparıyor. Hatırlarsanız Donald Trump bundan aylar önce demişti ki işte Gazze'yi Riviera'ya çevireceğiz, orası tatil yeri olsun, işte Filistinler de çalışsınlar, ekmek yesinler falan filan. O sırada Türkiye'de bunun bir aldatmaca ve bir hayal olduğunu, aldatmaca olduğunu, belki de hayal olabileceğini, bunun asla yapılmayacağını ve yapılamayacağını söyleyen ilk gazeteci. Çünkü Trump öyle biri değil. Trump içeri kapanmak, ülkesinin birliğini korumak ve ülkesinin ekonomik ataletten kurtarmak, hegemon güç olmama riskiyle karşı karşıya, bunu sağlamak, o riski kaldırmak ve Amerika kıtasına çökmek istiyor. Ya diyor ben ne işim var diyor ta 15 bin 13 bin kilometre ötedeki Orta Doğu'da. Ben kendi etrafımı sömürür yerim. Bana burası yeter diyen bir tipti. Hala da öyle. Şimdi Trump bugün baktım, yani sosyal medyada önüme düştü. Bütün Türk medyası, Avrupa medyası hepsi böyle şaşkın bir şekilde Trump Gazze'ye gidiyor. Ya işte böyle. Yaklaşık bir yıl önce dedim ki böyle bir şey olmayacak. Riviera Miviera unutun. İşte gerçek bu. Trump arkadaşlar Time dergisine verdiği röportaj bu yayınlanınca bütün dünya ayağa kalktı. Ayağa kalktı derken şaşırdı. Ayağa grogi durumunda kaldı. Yani boksta var ya, yumruğu yersin, kroşeyi yersin, grogi durumda kalırsın ve çökersin. Times'a verdiği, Times dergisi arkadaşlar verdiği röportajda Gazze ateşkesi üzerine konuşuyor röportajda ve Gazze'ye gitmeyi düşünüyor musunuz? Time muhabirin sorusuna evet yapacağım demiş. Diyor daha doğrusu. Trump diyor ki çok sayıda ülke Orta Doğu barışı için bir araya geldi. Bu Gazze'nin ötesinde bir şey. Heh, işte bak Trump ilk kez gerçeği sırrını ifşa ediyor. Bu Gazze'nin ötesinde bir şey diyor.
Buradaki ateşkes ve İsrail diyor. Burada İsrail durmak zorundaydı. Yoksa dünya onu durduracaktı. Evet, Gazze'yi de ziyaret edeceğim diyor. Adam görmüş. Müslümanlar ayakta. Kendi CIA'ne falan itibar etmiyor. O petrol pompacılar, yani <laughs> istasyon petrol pompacıları, hani bizim kral, emir, şeyh dediğimiz Batı'nın tasmalı uşakları var ya, onlar kral emir değil, onlar petrol istasyonu nöbetçileri. O nöbetçilerin Trump üzerinde baskı yapması ve Türkiye'nin, çok net söylüyorum, Türkiye, Pakistan, Malezya, Endonezya'nın ve tabii ki Kuzey Afrika'nın çok net ve sert duruşunu Trump gördü. Orada bir kıyamet kopacak, biz de altında kalırız dedi ve ateşkesi kabul etti. Yani Trump'ın ziyaret konusuna gelen bu bölümü dur bakayım açayım. O soruda diyor ki evet diyor, gazeteci soruyor, Gazze'yi ziyaret etmeyi planlıyor musun? Evet yapacağım, yapacağım. Böyle iki kere üst üste başlayarak söylüyor. Biliyorsunuz barış kurulumuz var ve kuruldu. Benden başkan olmamı istediler. İnanın bana yapmak istediğim bir şey değildi ama Barış Kurulu çok güçlü bir grup olarak olacak ve Orta Doğu açısından çok fazla <laughs> güce sahip olacak. Adam burada ne yapacağını da söylüyor. Orta Doğu açısından çok fazla güç ne demek? Ben çekileceğim, onlar oradaki boşluğu dolduracak diyor. Orta Doğu'da ilk defa böyle bir barış birliğinin gerçekleştiğini vurguluyor Trump ve devam ediyor. Orta Doğu hiçbir zaman bir araya getirilmedi. Şimdi gerçekten bir araya getirildi. Biliyorsunuz tüm bunları kabul ettiler. Şimdi buna karşı çıkabilirler. Karşı söylediği İsrail. Şimdi bunlara karşı çıkabilirler. Sorun değil. Sonra içeri girip onları görevden almamızı kimse umursamaz <laughs> diye şeklinde konuşmuş. Yani böyle İsrail'e acayip atar gider yapmış. Ve bu esir takası konusunda HAMAS ısrar etti ve Trump da o sözü vermişti. Mervan Bargusi var arkadaşlar. Mervan Bargusi Hamaslı değil. El Fetih'ten, Filistin Kurtuluş Örgütü'nün de hatta El Fetih'ten. Ama çok birleştirici bir rol var. HAMAS kaç dönemdir, kaç çatışmada da sürekli Mervan Bargusi'nin serbest bırakılmasını istiyor. Ya bravo işte, devlet adamlığı böyle bir şeydir. Rakip siyasetten de olsa adam yiğidi öldür hakkını veriyor. Ve bu sefer Trump onlara söz veriyor. Tamam ben bıraktıracağım diyor. Mervan Bargusi için bir karar vereceğimi söylüyor.
Tabi o vereceğim dediği o oyalı o Siyonistleri. Son dakikada bırakın diyecek. Muhabirin sizce şu anda Filistinlileri kim yönetiyor? Pek çok kişi Mervan Barguti'yi Filistinlileri iki devletli çözüm etrafında birleştirebilecek tek isim olarak görüyor. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oy verecek Filistinliler arasında çoğu ankette önde gidiyor. Yani Cumhurbaşkanlığı adayı olarak Filistin'e gösterilen isimlerin tamamının önünde gidiyor Mervan Barguti diyor. Ancak o hapiste ve İsrail onu serbest bırakmayı reddetti. 2002'de tutuklanmıştı. Sizin büyük destekçilerinizden Ron Lauder yakın zamanda İsrail'in onu serbest bırakması için teşvik etti diyor. Sizce İsrail onu hapisten serbest bırakılmalı mı diye soruyor ve devam ediyor. Trump cevap veriyor. Tamam. Tamam da sen aramadan 15 dakika önce bu soruya karşı karşıyaydım. Soru buydu. Günün sorusu buydu. Bu yüzden karar vereceğim <laughs> diyor. Dalgasını geçiyor. Netanyahu Batı Şeria'yı ilhak etmesine izin vermeyeceğimizi söylediniz diyor soruda. Koalisyonda hala bunu savunan güçler var. Acaba diğer eğer ilerlerse sonuçları ne olur diye soruyor. Trump diyor ki olmayacak. Olmayacak, üstüne basa basa 3 kere. Olmayacak, olmayacak, olmayacak. Çünkü Arap ülkelerine söz verdim ve şimdi bunu yapamazsınız. Büyük bir Arap desteği aldık. Olmayacak. Çünkü Arap ülkelerine söz verdim. Olmayacak, olmayacak, olmayacak. Eğer böyle bir şey olursa İsrail Amerika Birleşik Devletleri'nden aldığı tüm desteği kaybeder. Ya sarı kafa böyle. Bekleyin, bu röportajdan sonra ben Trump'a yönelik ciddi ciddi suikast girişim bekliyorum. Yani Trump'a suikast etme planlarını daha erkene alacaklarını düşünüyorum Siyonistlerin. Çünkü Siyonistler artık uyandılar. Trump'ın kendilerini oyaladığını uyandılar. Umarım ve dilerim suikast daha girişim aşamasında olmadan planlama aşamasında deşifre olur. Gerçekten bu dileğim var. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.